Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen şarkıcımız Sibel Can'ın oğlunun düğününden yepyeni görüntüler getirdim. Sibel Can kayınvalide oldu. Ünlü şarkıcının büyük oğlu Engincan Ural bir süredir birlikte olduğu Merve Kaya ile Bodrum'da nikah masasına oturdu. Sizce gelin ve damatın muhteşem karelerini beğeniyorsunuz. Eğer sizler de gelin ve damattan yepyeni muhteşem karelerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Engincan Ural'dan ve Merve Kaya'dan muhteşem düğün görüntüleri getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.